Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün tekrardan bir vlog videosu çekmek istedim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bayağıdır, neredeyse 1,5-2 hafta <laughs> yakındır sanırım. Bayağı yağışlıydı hava. Bazı yerlere hatta sel oldu falan. En son çektiğim videoda yağmur yağıyordu zaten. Bir tanesini de paylaşmadım hatta. Bugün inşallah düzenleyip onu atarım. Kaç 5-6 gündür video atmıyorum. Evet, 5-6 gündür video atmıyorum. Bahçem çok güzel oldu. Bayağı büyüdüler. Bir yağmurda uzadılar. Salatalıklarım büyüdü, domateslerim uzadı, biberler falan. Çok güzel oldu. Şöyle şurada sarımsak vardı, onları topladım. Söktüm yerinden. Şöyle bir tane parça kaldı, yenmemiş. <laughs> Bu şekilde. Şimdi tarlayı sulayayım. Önce tarlamı size bir göstereyim. Şöyle sarımsakları söktüğüm yer. Naneler coştu yağmurdan sonra. Oy. Şöyle kabaklar büyüdü. Kudret narları uzamaya başladı ama salyangozlar çok yiyor yapraklarını. Şöyle kabaklar. Biberler tomurcuk bile attı yani. Şöyle bakın, tomurcuklar büyümüş yanlardan. İnşallah biber olacak. Çocuklar da yer ellerinde. Şöyle kabağımız <clears throat> şu tarafta vardı, onları yedi şeyler maalesef. Bu kabaklar siyah kabak, kara kabak diyoruz ondan sanırım. Diğerleri tatlı kabak. Şu domatesimiz fide ektiğimizde vardı zaten. Şöyle kocaman oldu. Bu da aynı şekilde. Şöyle kocaman oldular domatesimiz. Bu <laughs> kaldı böyle, büyümeyecek demiştim ve öyle de oldu. Şimdi onunla beraber aldığım şu domates büyüdü bayağı. Şöyle çubuklar diktim salatalıklara falan ama tabii bunlar yeterli olmaz. Şöyle salatalıklar çiçek verdi. Arkada da var. Bir şekilde büyüdüler arkadaşlar. <laughs> Şimdi sulama vakti. Şöyle suladım. Çok güzel toprak kokusu sardı ortalığı. Böyle tarlanın dibi hep ot oldu. Bu otları toplayacağım. Akşam yaparım büyük ihtimal. Otları temizlemem lazım.
Bir de toprağı havalandıracağım. İnşallah. Şu dibine atayım da. Çok güzel toprak kokusu sardı ortalığı. Şöyle domatesin yapraklarına dokununca domates kokusu of, harika gerçekten. Ya şöyle yer yoksa da balkonda bile olsun. Saksıda bir şeyler büyütmek gerekir gerçekten.
Şimdi yok mu?
Parka gidiyoruz kızlarla. Evet, oraya gideceğiz, gel.
Anne kuş.
Kuş, evet, küçücük, minnacık.
Ama bir direkte. Bizim. Ama burada. Ben de.
<laughs>
Anne gel. Biz buradan geliyor mu biz? Şey. Şey olmuş. Buradan bakmıştım. Ben
Evet, geri geldi bir daha.
Çiçekler, bulutlar.
Çiçek, evet, çiçekler, bulutlar, yapraklar, ağaçlar.
Ben açabilirim.
Ne yapıyorlar? Bir ses var ama dışarıda. O çimende mi yürüyeceksin? Yavaş düşersin. Minnoşum. Düşersin, oraya girme. Elini çıkışta yıkayacağız. Elini çıkışta yıkayacağız. <laughs> Oyun oynuyorlar. Kaymıyor ki, bekliyor orada seni. <laughs> Gel. Çok yoruldum. Parkta böyle şey var, dönen bir şey var. Onun içine giriyor çocuklar. Onları oynatırken bayağı rahatsız oldum. <laughs> Oynuyorlar şimdi. Getir bana. Ablan nerede? Saklandı. Ver bana.
Hayır, ben öne gidelim. Şimdi sen beni yakala. Sen ye beni. Şimdi ben açacağım. Şuradaki papatyalara bakalım. Al. Hello neighbor oldu. Yiyeceğim seni. Hello neighbor oldu.
Bu arada bana aşı çıktı. Parka gelirken sabah mesaj geldi. Aşı yapmayı düşünüyorum ama henüz şimdilik bilmiyorum.
Yedim seni.
Randevu almamız lazım.
Şimdi sana
Eşimle bir randevu alacağız inşallah. O zaman yaptıracağım.
Hadi şimdi sana hello neighbor.
<laughs> Parkta örmek için yanıma aldım ama çocuklardan fırsat olmadı. Şimdi yapacağım. Kalp yapacağım. Dün Esma'ya yaptım ama kaybetmiş. Nereye koyduk bilmiyorum. Koyduğumuz yerde yok. Nerede? Git getir o zaman. Esin saklamış kaybolmasın diye. Onun için bulamamışım. Şöyle bir kalp yapmıştım. Şimdi bunu Esma'ya yapmıştım. Şimdi de Esin'e yapacağım. Şöyle biraz ördüm. Şimdi boncuk elyafla dolduracağım içine. Şöyle bitirdim kalbi. Şu kadarcık da ip kaldı geri. Hava da çok karardı. Onun için karanlık. Yine yağmur yağacak sanırım. Çok güzel oldu kalp. Fidelerim yağmura doydu. Suya doydu. <laughs> Sabah sulamıştım halbuki. Bayağı yağıyor. Sürekli yağıyor bu aralar. Bayağı serin. Çok güzel.
Okulda baskı çalışması yapmışlardı.
Baskı.
Bugün devam ediyoruz. Ben de bir güzel baskı yaptım. <laughs> Esma'ya göstereceğim derken. Bugünlük de bu kadar. Çok fazla da video çekemedim eve geldikten sonra.
Anne bir şey göster. Bu arada arkadaşlar iki tane çiçek görüyorsunuz. Şurada minik bir kaktüs var. O da benim. Hani göstersene kaktüs.
Görünüyor kızım, dur.
Ha, oradaymış görüyorum.
Bak topraklara döküldü. Kaktüse saksı alacağız.
Toptarik toptarik.
Kaktüse saksı alacağız. Çiçeğe de saksı almayı planlıyorum.
Cik cik.
Çok kötü duruyor ama çiçeklerimiz çok güzel, mor mor, bayıldık.
Oy uçuyordu az kalsın.
Bir Esine bir Esma'yı aldık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.
Anne sana hemen teşekkür ederim.
Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.
Ne?